Adın?
Ya her gün kahvesini içti. Emrini bilmem mi gari ya?
Emir öyle Kemal dayı. Sen söyleyeceğim ben de yazacağım.
Ya o ne biçim emiymiş öyle? Ya ben sana şimdi deyiversem Osman diye. Onu mu yazıvereceksin evet.
Niye Osman yazayım? Senin adın Osman mı?
Ya Kemal Efendi sen duymadın mı? Şimdi İstanbul hükümeti Yunan'a İngiliz'e karşı çıkanı suçlu sayıyor ya.
Heh. Hı.
E korkan var mı diye olacak.
Heh ondan.
Bundan hadi şöyle de gidelim hadi işimiz.
Ya bakıverin şunların ettiğine hele ya. Milletinin canını, malını, namusunu koruyamayan devlet İngiliz'den yana oluvermiş ya. Bu devlet hiç mi düşünmüyor milletini ya?
Kahveci Kemal 100 kuruş.
Dur be, dur bakayım, dur bakayım. Hem ben sana adımı deyiverdim mi? Sen bir eminliğe koyuver bakayım ya.
Ya Kemal dayı bak sırada bekleyen var. Akşama kadar seni mi bekleyeceğiz burada?
Al şu yüz kuruşu, kefen paranıdır. Yaz kahveci Kemal'den 300 kuruş.
Heh, kahveci Kemal 300 kuruş.
Aferin lan Kemal, aferin lan bak. Ya biz de evde hanımla otururken dedi ki onca şehidimiz toprağın altında kefensiz yatarken bize öyle kefen mefen lazım değil dediydi. Al bakayım Terlikçi Ahmet'ten aha, 400 kuruş.
400 kuruş he mi? Ahmet dayı helal olsun sana.
Bakkal Mehmet 150 kuruş.
Ha Mehmet dayı dur. Aa Mehmet dayı. Gel ya bir şey soracağım sana. Az önce bir kadın geldi. Senin bakkala borcu mu varmış neymiş? Sen de demişsin ki git bu parayı yardıma yatır. İnanmadım ya gene de bir sorayım dedim. Doğru mu?
Doğru ya. Bizden çok para kime lazım?
Kime?
Tabii ki devletimize. Vatan elden giderse biz ne yaparız? Bize para pul, kefen mefen lazım değil. Helal olsun.
Helal olsun sana Mehmet dayım ya.
Yaz oğlum yaz. Terzi Emine 150 kuruş.
Dur da adını yazayım Emine teyze.
Yüzüne astığına bakılırsa durum pek de iç açıcı değil ha oğul?
Hı. Gülecek hal mi kaldı millette? Baksana halimize.
O nasıl söz oğul? Yüz asacak ne var? Bak halk elinde avucunda ne varsa koydum ortaya. Nasıl artacak o Allah'ın izniyle? Yürekler hep ortada. Allah askerimizi boşa mı çıkaracak?
Ya tövbe de o ne biçim laf öyle?
Hele sen, sen hep güleceksin ki bakıp da gören dost düşman aldığını al çek.
Ne güzel konuştu değil mi? Sen de haklısın Emine teyzem. Geç bakayım. Geç yavrum geç de sıradakileri yazayım.
Küçük Hasan 15 kuruş.
<laughs> Oy benim güzel yavrum. Lan sen de mi orduya yardım ediyorsun ha?
He ya. Babam cephede.
Demek baban cephede ha?
Şehit düşmedi miydi senin baban? Ha oğul.
He ya. Cephede. Babam hep cephede kalacak.
Oğlum. Güzel yavrum benim. Sen bu vatana borcunu ödemişsin. Babanı şehit vermişsin. Şimdi bu millet sana borç.
Şehit oğlu Hasan 15 kuruş.